Merhaba, merhaba. Melda Yücel TV'ye hoş geldiniz efendim. Kripto para konuşacağız. Kripto parayı da Eren Caner'le konuşacağız. Blockchain ekonomisti bizimle birlikte, daha doğrusu benimle birlikte ve sizlerle birlikte. Merhaba Eren, izninle doğrudan sen diye konuşacağım.
Tabii.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar. Çok selamlar. Çok teşekkür ediyorum bu güzel davet için.
Ben teşekkür ediyorum. Yeni yayın hayatımda bana destek verdiğin için, yalnız bırakmadığın için.
Evet, süper. Her zaman tabii ki.
Süpersin. Şimdi kripto para dediğimizde bambaşka bir dünyadan konuştuğumuzun çok farkındayım. Onun için yeni girenler için de az sonra altın değerinde tiyolar almak istiyorum senden ama öncelikle Elon Musk yine yaptı yapacağını mı demek lazım?
Tabii.
Daha öncesinde de yapmıştı. Burada Floki bir ne diyeyim suflesi vermişti. Şimdi de mavi kuşu Dogecoin amblemine çevirdi.
<chuckles>
Bu ne demek?
Evet.
Bütün kripto dünyası çalkalandı.
Ya
Yine bir tiyo mu veriyor? Ne oluyor?
bu şu demek.
Yeniden bir yükselişin işaretini mi verdi?
Evet.
Bu fişek neyin fişeği?
Bu şu demek aslında hepimiz bu kişinin Elon Musk'ın kendi kişisel web sayfasında takılıyoruz gibi bir dünyaya geldik yani sanki Twitter kendisinin kişisel sayfası oldu. Yani aslında bu olaya ya boğa piyasası 2020-21 döneminde aslında Elon Musk'la başlamadı. Ama Elon Musk sonradan, çünkü her boğa piyasasının bir figürü olur. 2017 döneminde John McAfee vardı. McAfee antivirüs şirketinin kurucusu. 2021 sürecinde Elon Musk çıktı. O zaman tabii ilk başta Dogecoin'le başladı. Onu böyle bir bayağı yükseltti, yükseltti. Attı tweet birazcık bunu böyle herhalde oyun gibi de gördü. Yani ben totalde buradan çok da para kazanma hedefinde olacağını da çok da zannetmiyorum. Belki şey dedikoduları vardı. Bu Mars'a gitme projesini fonluyor falan. Hani buradan kazandığı paralarla diye geçmişte bu tür dedikodular vardı. Ama sonrasında aynen senin de dediğin gibi Floki'ye geçti. Köpeği vardı bir tane. Adını Floki koydum dedi. Sonra Floki yükseldi deli gibi. Şimdi de işte dediğin gibi Dogecoin'i işte Twitter'ın görseline, logosunu, yani 10 küsür, 20 küsür, 20 olmadı ama logosunu Dogecoin yaptı. Bununla ilgili hatta bir karikatür attı. Böyle bir polis var herhalde arabada. Böyle bir şey var. Ya tamamen işi aslında mizansene bağlıyor ama buradan tabii hemen yükseliş geldi, boğa sezonu başladı gibi bir şey lütfen çıkarmayalım. Onu da söyleyeyim yani.
Evet. Değil yani. Peki sinyal ne?
Evet.
14 aydır çöküşün ardından, ayı piyasasının ardından şimdi boğa piyasasına girişin sinyalini nerede arasın kripto para yatırımcısı?
Hı hı. Öncelikle şöyle, bir kere bu piyasa zaten Fed'le çok ilişkili. 2020 döneminde halving denen bir şey var. Blok yarılanması, her 4 yılda bir Bitcoin'in piyasaya arzı yarı yarıya azalır. Her 210 bin blokta ama bu ortalama 4 yıla gelir. O dönem halving dönemi 2020 döneminde İşte Fed'in korona döneminde yoğun işte ucuz dolarları piyasaya sermesiyle Amerika'daki kurumsallar, fonlar Bitcoin'e akın ettiler. Niye? Arzı sınırlı. Kafanıza göre artıramıyorsunuz. Bu durumda da Bitcoin'de bir rally başladı. Fakat Wall Street'in parası da içeri girdi. Şimdi içeride çok para olduğu zaman düşündüğünüz zaman oradaki parayı kontrol edebiliyorsunuz. Fiyat üzerine birazcık hakimiyetiniz olabiliyor. Şu an tam olarak olan bu. Wall Street Bitcoin'in projesi üzerinde kesinlikle söz sahibi ya da bir kontrol sahibi olmasa da, şimdi proje ve fiyat ayrı. Fiyatı üzerinde tabii ki de içeride çok yüklü paraları olduğu için bir söz sahibi. Dolayısıyla Wall Street'te nereden besleniyor? Amerikan ekonomisinden, Fed'den, S&P 500 dengelerinden. Dolayısıyla Bitcoin'in kendisini serbest bırakabilmesi için Fed'in dünya piyasasını, daha doğrusu enflasyonu %2 bandına çekip artık sonrasında hani bu faiz artışlarını falan birazcık bitirmesini beklemek lazım aslında.
Evet, faizlerin indiği ve para tabanının genişlediği ortamda kripto paralar değer kazanır, tam tersinde de tam tersi olur. Şimdi bu denklem geçerli mi değil mi?
Yani şey mi? Fed'in faizleri düşürdüğü ortamdan bahsediyorsun. Evet, Fed'in faizleri aslında lütfen.
Evet, yani şimdi şu anda boğa piyasası başladı, yükseliş başladı diyebiliriz. Şunu sormak istiyorum aslında. Mesela Bitcoin üzerinde konuştuğumuzda 69 bin gibi bir seviye vardı.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam 2021 Kasım mıydı, Mayıs mıydı? Ondan sonra geldik 28 bin dolarlara. Burada mesela beklentiler ne? Bitcoin üzerinde konuştuğumuzda devamında da belki diğerlerini sürükleyecek.
Beklentiler çok net aslında. Bitcoin kripto dünyasında arzı sınırlı bir varlık olması dolayısıyla birçok yani hatta hepsinden ayrışıyor. Şimdi Bitcoin çok ayrı bir yerde çünkü arzı sınırlı, biraz altına benzeşen bir kripto. Hatta kripto bile demesek belki daha doğru olur Bitcoin için. <laughs> O tarafta tabii ki de Fed'le korele gidiyor. Burada beklenti ne? Bu sene biraz çalkantılı bir piyasanın devam edeceğini öngörüyorum ben. Yani işte belki 35-40 bin dolar bandına da çıkabiliriz. İşte 15 bin, 16 bin dolar bandına tekrar inmemiz söz konusu olabilir. Burada tamamen aslında ilk odak noktamız şu olmalı. Fed enflasyonu indirebilecek mi? Şimdi bu bankacılık krizi olduğu zaman herkes şey konuşmaya başladı işte. Fed geri adım atacak. Ben de dedim ki hayır, geri adım falan yok. Çünkü evet banka yani 1850'lerde kurulmuş Lehman Brothers battı mesela. Hatta batmadan önce Bernanke'nin açıklaması var. 2-3 ay önce resesyon falan yok yani 3 ay sonra banka batıyor. Yani 1850'de kurulmuş banka batıyor. Dolayısıyla burada en büyük plan Fed'in enflasyonu indirebilmesi. Fed'in enflasyonu indiremediği bir ortamda zaten bankaların çok da şey yok. Evet önemli ama kısa dönem içerisinde önemli. Fed enflasyonu bitiremezse şu an yani 6-6,5 enflasyondan bahsediyoruz. Dünyada petrodolar sistemi olmaz.
Hı hı.
Yani işte doların kullanımı, başka ülkelerin enerji alışverişinde kullanılması olmaz. Bu durumda da zaten Amerika'nın koyduğu finansal sistem olmaz. Yani dolayısıyla burada iş çok daha büyük bir plana bağlanıyor.
Dolayısıyla öncelikle Fed'i beklemek lazım. Bu sene böyle geçecek. Yani Fed zaten son toplantıda söyledi bu sene. Ha tabii bunları değiştirebilir ama finalde söylediği son açıklama bu sene faiz indirimi yok dedi. Burada da şöyle bir cümle daha edeyim, sonra sözü sana vereyim.
Lütfen.
60-70 yıldır bir şey var, bir grafik var. Tabii burada kripto yok ama artık çok korele gittiği için bunu ona da Bitcoin için de uyarlayabiliriz. Aslında herkes şu an kripto piyasasına yeni gelenler Fed'i düşündüğü zaman ha Fed faizleri düşürsün ondan sonra biz işte piyasaya girelim. Aslında öyle olmuyor. Söylenti al haberde sat mantığı vardır ya. Burada da çok çalışmış.
Evet.
60-70 yıldır çalışmış.
Beklentiler alınır, gerçekler satılır.
Evet. Aslında beklenti açıklandığı zaman, yani Fed faizleri düşüreceğini ya da bu piyasaya bu mesaj verildiği zaman aslında piyasalar rally yapmaya başlıyor. Ne zaman düşüş geliyor? Fed gerçekten reel anlamda pivot yapıp faizleri düşürdüğü zaman sert bir düşüş yaşıyoruz. Arkasından belki 3 ay 5 ay sonrasında daha uzun süren, daha belki kalıcı, belki bir sene, 1,5 sene sürebilecek bir boğa sezonu bizi bekliyor. Yani bu tabii burada bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz izleyicilere ama genel olarak son 60-70 yıldır genelde böyle olmuş yani.
Tabii. Evet, kripto dünyası da bu geleneğe uyacaktır diyorsun.
Evet.
Şimdi şunu soruyor izleyicilerimiz aslında. Mesela doğrudan Bitcoin'de 28.000 kırılır mı? Mart'ta diyor izleyicilerimiz, Mart'ta aslında 28.000'in üzerinde kapaması, yani ilk çeyrek itibariyle önemli bir göstergeydi. Son 3 aydır yeşil mum yaktı. Hafif bir kırmızılık var ama hafif geri gelme var. Bu yükselişin devamının geleceğini mi gösterir şeklinde bir izleyici sorusu var. Ne diyelim?
Yani teknik tarafta evet ya bu sene çalkantılı geçer. Yani sadece dönem şu dönem değil. Bazen kripto piyasasında sadece teknik analiz öne çıkar. Bazen zincir analizi, on-chain dediğimiz o analiz öne çıkar. Bazen de genel piyasa işte regülasyon beklentileri, Fed vesaire öne çıkar. Şu dönem aslında hepsinin ortaya karışık etkilediği bir dönem. Sadece teknik analiz yani mum yakar, mum yakmaz noktasından değil. Bu sene biraz daha çalkantılı geçer. Ama yani kripto piyasasını ekstra Bitcoin'i ayrıştırabilecek bir beklenti var. Bir olay var. İşte Amerika'da SEC'nin, yani bizdeki daha doğrusu bu SEC yani security'leri piyasayı bu regüle eden kurum bir SEC var, bir CFTC var.
Evet.
Bu ikisi aslında kriptoları geçmişte son 2-3 hafta önce paylaştılar. SEC'nin başkanı Gary Gensler dedi ki Bitcoin'i siz alın, geri kalan her şeyi bana verin dedi. Arkasından Binance'e açılan flash bir dava oldu Amerika'da.
Evet.
Çünkü burada tabii başka dengeler de var. Yani ben sadece o dava evet haklı haksız olabilir ama yani Binance çok ciddi şekilde FTX'in patlamasından dolayı, yani FTX'in patlamasında Amerika senatodur vesairedir Binance'i suçlu görüyor ama bana kalırsa orada bir iskambil evi varmış. Ben de FTX US'i kullanıyordum, yani FTX Amerika tarafını aktif bir kullanıcısıydım. Dolayısıyla Hani biliyorum nasıl çalıştığını, hangi servisler falan var. Ama burada böyle bir risk bir de bir dağıldı. Belki Binance bunu üfledi ve dağıldı. Dolayısıyla burada hatta şunlar da söyleniyordu. Newsweek'e çıkan bu bazı iddialar vardı. İşte Joe Biden'ın Ukrayna'ya yardımlarını FTX arka kapısını kullanarak yaptığı falan şeyler vardı. Şimdi bunlar kesilmiş oldu FTX patladığı için. Amerika'da çok ciddi beslediği kişiler, şeyler vardı. Milletvekilleri vardı. Hatta ondan sonra bu aldığınız yardımları, FTX'ten aldığınız yardımları iade edin falan dendi. Dolayısıyla orada şuna geleceğim. Kripto piyasasına belli ki Binance'ın peşini bırakmayacaklar. Hatta dün kırmızı bülten çıktı falan diye söylentiler çıktı.
Evet. Sonrasında fake haber dedi CEO.
Yani işte fake haber ama neden fake haber?
Değil mi? Binance CEO'su.
Bunu sorgulamak lazım. Ya şöyle bir şey, ben çok samimi yaşadığım bir şeyi anlatayım.
Lütfen.
Aralık ayı gibi bir anda bir şey oldu Twitter'da yabancı hesaplar ama Türkiye, Türk görmedim. Yabancı hesaplar deli gibi Binance'dan paranızı çekin, Binance patlayacak, vakit varken Binance'dan paranızı çekin. Bakın FTX'te sizi uyardım. Aynı şeyi şimdi Binance için söylüyorum, paranızı çekin falan diye sert bir rüzgar başlattı. Sonra bu rüzgar bir anda 2-3 gün sonra büyümeye başladı. Sonra hatta Binance'dan o zaman stres testine girdi Binance. Bayağı 14 milyar dolar falan gibi para çıkışı oldu. Hatta o zaman Binance bunu güzel göğüsledi. Hatta CZ, Binance'ın CEO'su da bir tweet attı sonrasında. Tüm bu stres testi olurken tüm işte bu Forbes'un yayınladığı makaleler vardı. Binance neden göçebilir diye. Hep bütün işte Amerika'sı, İngiltere'si Binance'in üstüne çökerken Binance'in CEO'su diyor ki 14 milyar dolar para çıkışı olurken ben Dubai'de arkadaşlarımla kafede takılıyordum dedi. Yani çok da önemli değil dedi yani aslında. Ama burada Binance, ya bir de şey var aslında. Yeni bir düzen kuruluyor burada. Yeni bir Silikon Vadisi kuruluyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla burada Binance çok büyüdü ve gerçekten çok yeni bir veri var. Dünkü 2 gün önceki videoda da söyledim. Şu an aslında kripto piyasası ayı sezonunda ya. Ayı sezonu demek aslında insanlar trade yapmıyor, borsalardan çıkıyor, her şey düşüyor, canı sıkılıyor falan ya.
Evet.
Bütün borsalar, mesela zincirden baktığımda all exchange diyor. Bütün borsalardan para çıkışı var. Bütün hepsi böyle düşerken Binance böyle yükseliyor. Hepsi böyle düşüyor, Binance böyle yükseliyor. Şimdi bu durumda yani belki de orada hani Amerika'nın o şeyi var yani Binance kontrol edemeyeceğimiz kadar büyümesin biz şimdiden hani çünkü Çin vesaire ortaklığında bir şirketten bahsediyoruz. Vakit varken şimdiden hani yılanın başını ezelim tarzı bir bakış açısıyla da yaklaşmış olabilir.
Eskiden şöyle şeyler söylerdik, batamayacak kadar büyük derdik.
Ha, evet.
Binance o noktaya gelmeden kontrol altında tutalım noktasında. Şimdi aslında sen Eren çok güzel anlatıyorsun. Kripto para piyasasında olanlar da hepsini anlıyorlar terimleri. Ama bir de anlamayanlar ve burada ne oluyor acaba, hani içeride de baktığımızda işte dolarda da işte KKM üst sınırı geldi falan filan, hani hareket biraz daha belki Risk almak isteyenler olabilir ve piyasaya yeni girecekler olabilir.
Hı hı.
Anlamak istiyor olanlar olabilir. Piyasaya ilk gireceklere girip de bugüne kadar kar edememişlere altın tavsiyesi ne verebiliriz, ne diyebiliriz?
Süper. 1, umarız ilk girişinizde kaybedersiniz. Şimdi bunu söyleyince herkes kızacak.
<laughs> Neden?
Niye kaybediyoruz? Çünkü ilk başta kazanırsanız, özellikle boğa sezonunda piyasaya girmek çok tehlikeli. Kazanırsanız, çok, para kazanmak çok kolaymış ya da bende doğal bir yetenek var o zaman diye düşünüyor insan. Atıyorum bu sefer evini arabasını satıyor, hop içeri giriyor. Muhtemelen içeride kalıyor. Gidiyor yani oradan belki 1000 dolara, 1000 dolarlık parası 2000 dolar oldu, 3000 dolar oldu. Bunun büyüsüne kapılıp evini arabasını satıp, Allah korusun bunları önermiyoruz. Kredi çekmek, işte bir herhangi bir şeyi.
Geçen seneki borsa gibi.
Evet, bunu yapmasınlar. O yüzden ilk başta çok küçük rakamla girsinler. İlk başta bunu bir demo olarak görsünler. Hatta borsaların demo hesapları var. Hiç para yatırmadan kullanıyorsunuz. Bunu görsünler ya da içeri mesela 1000 lira atsınlar. Önceden ben buna 2018'de de aynı tavsiyeyi veriyordum. 100 lira diyordum. Artık enflasyonla onu 1000 liraya güncelledim. 1000 lira, 1000 lira atsınlar içeri. O 1000 lira baksınlar 1500 lira mı oluyor yoksa 600 liraya mı düşüyor? Çünkü bunu
Bunun için ne kadarlık vade koysunlar?
yani bu şey kısa vadeli, ya uzun vade için bu anlamsız bir şey zaten. Kısa vade, yani bu söylediğim kısa vadeli trade yapanlar için.
Tamam.
Hani genelde Türk halkında da şey var, hemen kazanayım ya uzun vade kim bekleyecek algısı var. Bunu denesinler ve gerçekten kriptolarda hiçbir şey kaçmıyor. Biz çok bunu eyvah kaçıyor, eyvah kaçıyor. Gerçekten çok samimi söylüyorum, hiçbir şey kaçmıyor. Ki mesela Bitcoin 16'dan 28'e geldi. Biz mesela büyük rally bekliyoruz. Yani 100 bin dolar, 120 dolar, 120 bin dolar.
Hı hı.
Bunlar benim beklentimde. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil. Büyük plandan baktığınız zaman 16'dan 28'e gelmesi ufacık bir şey yani aslında. Hani çok da küçük bir hareket. Buna dikkat etsinler ve şunu yapabilirler. Mesela para uzun vadeli bir şeye girecekler. Şu piyasa gerçekten hiçbir şey kaçmıyor dedim ya. Örnek veriyorum, 10 bin dolar para var. Ben bunu kriptoya sokmak istiyorum. Bu riski alıyorum. Paramı kaybetme riskini alıyorum. Bunun böyle bir durum da var sonuçta. Acele etmeden her ay 1000 dolar mesela. İşte her ayın başı. Ama burada kritik nokta fiyatına bakmayacaksın. Hani ay işte düştü, ay çok yükselmiş, bu düşer zaten, ayı sezondayız, 2 gün sonra alayım değil. O zaman bu stratejiyi yerle yeksan etmiş oluyorsun. Diyorsun ki ben ayın birine maaş alıyorum. İkisinde ben işte 1000 liralık her gün her ay Bitcoin alacağım. Yılın sonuna kadar, her ayın başında gibi. İkisinde bakmayacağım, çıkmış düşmüş önemli değil. Bu şekilde işte bir ortalama yapmış oluyorsunuz. Bu önerilebilir. Daha aslında çok şey sayılabilir ama işte ilk
Ne zaman alalım, ne zaman satalım? Her yatırım aracı için aldığın kadar sattığın zaman da önemlidir.
Evet. Tabii.
Kripto piyasası için ne diyebiliriz?
Vallahi yani kısa vade için tabii kısa vadeli trendleri kovalamak lazım. İşte olumlu haberler. Dün Dogecoin %20 yükseldi. Elon Musk'ın işte o görseli koyması Twitter'a falan.
Evet.
Bu tür şeyleri kovalayabilirler. Onun dışında yani çok önermesem de özellikle yeni yatırımcılar mutlaka uzak dursunlar. Vadeli işlemler, işte future'lar vesaire falan. Onları biraz belki öğrenmeyi deneyebilirler ama oradaki kritik nokta spot piyasada siz Bitcoin alırsınız. Bitcoin 10.000 dolara düşer. Elinizde yine Bitcoin vardır ama vadeli piyasada siz kontrat imzalarsınız. Eğer dediğiniz noktadan farklı bir şey olursa o zaman sizin bütün paranız gider. Yani hiçbir şey kalmaz. Bunlara dikkat edebilirler. Başka söyleyebileceğim aslında bu. Yani kısa dönemli trade'leri yakalayacaklar. İşte teknik konuşmak gerekirse 30 bin dolarda tabii ki Bitcoin'de artık psikolojik sınırlar var. 20, 30, 40 gibi.
Evet.
30 bin dolar bizim için psikolojik sınır ama 28'ler de şu an bekle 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 buralar bir psikolojik sınır oldu. Bilmiyorum, teknik analiz de yapabiliriz istersen. Hani destekleri, dirençleri söyleyebiliriz.
Olur. Kısa kısa bir şekilde geçebiliriz.
Şöyle hemen açayım bir saniye. Hemen söylüyorum. Burada tabii Fed günleri, Fed'in toplantısının olduğu günlerde biz de YouTube'da canlı yayın yapıyoruz.
Evet.
Orada şey oluyor, çok volatil oluyor. O zamanlarda yeni yatırımcılar piyasadan biraz uzak kalmayı düşünebilirler, onu söyleyeyim. Çünkü çok ani hareketler yaşanıyor. Şu an mesela hemen şöyle söyleyeceğim. Şu an bir dakika. Evet. Şu an aslında bir yükselen takoz var. Ben genelde tarihli konuşmayı seviyorum bu teknik analiz tarafında. Çünkü tarih vermek biraz daha kafaları da bir şeyleri netleştirebiliyor. Mesela 28 ve 28.200 ile 28.550 dolar arasında çok sıkışan bir bantta, acayip sıkışıyor yani Bitcoin. Çok minicik bir bantta ve bu ne zaman bitecek bu sıkışma? Şöyle söyleyebilirim. 6-7 Nisan gibi bitecek. Dolayısıyla oralarda da biraz daha bir sert hareket yaşayabiliriz. Eğer 28.550 doların üzerine atarsa o zaman da zaten bir nereler 30.000 doları zorlayabiliriz. Bunu söyleyeyim. Ama işte bu Fed yaklaştıkça şu an tabii önümüzde 30 gün var. Bu bir rahatlık sağlıyor. Amerika'dan gelen veriler, bunlar önemli. Önceden mesela ben şunu net söyleyeyim. Sadece enflasyon verileri Bitcoin'de etkiliydi. Şu an artık işte tarım dışı istihdam, işte çekirdek enflasyon ya da işte işsizlik, artık hepsi önemli.
Fed'in baktığı her şey.
Mesela bu da son 4-5 ayda falan daha öne çıkar oldu. Belki o kadar bile yok. Belki 3 ay bile. İşsizlik mesela. İşsizliğin ne lazım? İşsizlik başvurularının çok olması lazım, değil mi? Ben bunu mesela dışarıda da anlatıyorum. İnsanlar nasıl ya diyor. Hani niye işsizlik olsun ki? Niye ister ki bir şey? Ama hani işsizlik olacak ki enflasyon, yani para sıkılaşacak. İşsizlik olduğu zaman maalesef ki insanlar gidecek bir şey almayacak. Örnek veriyorum, yeni bir iPhone almayacak. Aman işsizlik var ama işte işsiz kalabilirim ya da işte İşten ayrıldım.
Talep Enflasyonu yaratmayacak.
Evet, yani bunlar olmasın. İşte ne olur bu zaman iPhone almadığı zaman o para dolaşmayacak, sıkılaşacak falan filan. Yani bunlara bakılıyor. Ama biz eğer 28 bin doların altına inersek 26 binler, 27 binler mümkün. Yani ama şu an durum bu. Yani biraz daha buralarda bence oyalanırız işte Fed'e göre. Yani bu sene biraz daha zikzak gider. Geçen sene daha böyle şeydi. Daha böyle düş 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 sürekli ayı sezonu. Bu sene biraz daha hareketliyiz. Yani bu sene ama benim asıl boğa sezonu beklentim 2024. Yani Fed bu işleri bırakır artık, ucuz dolarları piyasaya servis etmeye başlar. Arkasından halving var mesela Mayıs ayında. Bitcoin'in arzı yarı yarıya düşecek. Bu da genelde Bitcoin'in yükselişinde ateşleyen bir şey oluyor. İtici bir güç oluyor. Bu da Mayıs ayında olacak. Genelde 2-3 ay önce ısınmaya başlıyor. Yani Ocak, Şubat, Mart falan oralarda ısınmaya başlar muhtemelen Bitcoin. Tabii ki de anlattıklarımız bir yatırım tavsiyesi değil.
Kesinlikle bunun altını çizelim. Anlattıklarımız yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Son bir senden manşet istesem Eren. Dedik ya Elon Musk yaptı yine yapacağını. Ne yaptı? Hani coin piyasasına, kripto piyasasında düşünecek olursan manşeti sen nasıl atardın?
Yani Elon Musk ben buradayım dedi kripto piyasasına. Twitter'ı da dahil etti. Biraz da aslında bu adaptasyon sağlayan bir şey oldu. Birazcık aslında kripto dünyasıyla gerçek dünya arasındaki köprüler birazcık zayıf. Yani böyle bir realite var. Elon Musk bunun arasında bir köprü kuruyor. Yani şunu dedirtiyor aslında. Siz şimdi kriptolara karşısınız, sevmiyorsunuz. Yok canım falan dolandırıcılık diyorsunuz veya hiç duymadınız. Twitter'ı kullanıyorsunuz ya. Herkes, bütün şirketler kullanıyor. Bir giriyorsunuz bir gün kuş yerine bir köpek resmi var. Ya bu neymiş diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz TT. Allah Allah, yani burada bir şey var demek ki. Hani Twitter bile bunu logosuna koyduysa deyip belki fikriniz değişiyor. Ne oluyor? Alma durumuna geçiyorsunuz belki. Bu fiyat ve adaptasyon dengesi aslında. Şimdi bu bir adaptasyon, fiyatı kamçılıyor. Bunun aynısını PayPal'da da yaşadık 2020 gibi. PayPal işte kullanıcılara kriptoyla teminat verme şeyi verdi, özelliği sundu. Ne oldu? Kriptoya karşı olanlar, kriptoyu hiç duymayanlar bir sabah açtılar panellerinde Bitcoin'le, işte Ethereum'la falan teminat yatırabilirsiniz. Şimdi bu bir fikir değiştiren bir şey. PayPal'a güveniyorsunuz, yıllardır kullanıyorsunuz. Böyle bir durumda acaba mı? Hani acaba Bitcoin dolandırıcılık değil mi yoksa? Hani bizim aklımıza zaten öyle de yeni insanlar için.
Evet.
Çünkü Bitcoin çok yeni.
Yani Twitter'a neden o kadar para verdi? <laughs> Çok önemli bir mecra olarak kullanıyor aslında. Dediğin gibi gerçeklik alanı şeklinde inanılmaz bir taban oluşturuyor kripto piyasası içinde.
Evet. Kendi kişisel sayfası gibi aslında. <chuckles>
<laughs> Aynen, biz de onun küçük kullanıcıları halindeyiz.
Evet.
Onun sayfasında bir anlamda da duyurularımızı da yapıyoruz.
Ama bu arada cesur adımlar da atıyor. Mesela algoritmasını açıkladı. Tamam, o core noktayı açıklamadı belki ama bugüne kadar algoritmasını bu kadar açıklayan bir sosyal medya platformu yok. YouTube yok, Twitter yok, işte Twitter var artık, Facebook yok. Hepsinin söylediği şu: siz iyi içerik üretip işte kullanıcıları ekranda, sayfanızda tutmaya çalışın. Gerisi gelir. Ama aslında yine bu da bir şey aslında. Tabuları yıkıyor bir yandan.
Evet, tabuları yıktığı kesin. Bakalım nasıl bir süreç işleyecek. Çok teşekkürler.
<chuckles> Evet.
Melda Yücel TV'de oldu.
Rica ederim. Rica ederim.
Eren Caner, blockchain ekonomisti Melda Yücel TV'deydi. Neler oluyor bu dünyada dedik. Daha neler olabilir bunu konuştuk.
Çok heyecanlı bir dünya burası. Çok hareketli.
Değil mi? Değil mi? Ben de sizler gibi bu mekanın eskileri içerisinde eski tecrübemi bu dünyada harmanlayarak devam edeceğim.
Evet.
Çok teşekkürler tekrar.
Ama kendini yeniliyorsun. Bu çok güzel bir şey. Rica ederim.
Kesinlikle en büyük servetimiz heyecanımız. Heyecan olmazsa olmaz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
<laughs> Çok teşekkürler. O zaman ne diyelim?
Rica ederim.
Abone olun, takip edin, arkadaşlarınıza tavsiye edin. Sen de Eren <laughs> tavsiye et.
Evet. Tamam.
Çok sevgiler. İyi haberlere.
Rica ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Baybay. Baybay.